Şu anda Diyarbakır Çınar'da fıstık hasadı yapıyoruz abi. Şimdi fıstık zaten bir Siirt var, bir de Antep var. Daha önce Diyarbakır'da fıstık yoktu. Bu son yıllarda Diyarbakır'da da hasat başlamış var yani. Fıstık buradan da çıkıyor yani. Bu yıl biraz kuraklıktan dolayı şeyler az. Fıstık az yani. Geçen yıl, geçen sene iyiydi. Hasat iyiydi yani. Bu yıl kuraklıktan dolayı olan fıstık da içi de o kadar şey değil yani. Fıstığın az olması özellikle yılbaşında baklava şeyinde sıkıntı olur. O yüzden pahalı olur yani. Kuru yemişlerde olsun, baklavacılarda olsun, pastanelerde olsun hep fiyatlar oynar yani. Ya hasat az zaten bu yıl aslında fıstık bir yıl var, bir yıl az yani. Bu yıl az olmasına rağmen bir de kuraklık da başladı. O yüzden tamamen az yani. Şimdi fıstık tarlada 100-120 lira arasında değişiyor.
Kilosu.
Kilosu yaş olarak su altı yaptığımız zaman 240 TL'ye kadar satılıyor yani. Su altı fıstığın dolu olan fıstık alta giriyor, suyun altına giriyor. Boş olanlar da zaten suyun üstüne çıkıyor, onları atıyoruz yani.
Yani şu anda bu haliyle kilosu?
Bu haliyle 100-120 lira arasında randımana göre değişiyor yani.
Su altı olduğu zaman?
Su altı olduğu zaman su altı fıstık 240 lira. Bugünkü fiyat yani.
Kuru yemişe, kavrulmuşa girinceye kadar?
Kavrulmuşa girinceye kadar 600-650 arasına kadar gidiyor. Tabii 5-10 yerden geçiyor yani mesela. Kaliteli fıstık nerede oldu mu para ediyor.
Biki torba.